yirmi dört Ocak iki bin yirmide Elazığ Sivrice merkezli e, şiddetli bir deprem yaşadık. altı nokta sekiz büyüklüğünde. Bu deprem ilimize de yakın e, olduğu için deprem merkezi özellikle Doğanyol, Pütürge, Kale, Battalgazi ilçelerimizde ve hatta şehir merkezinde e, ciddi hasarlar bıraktı. O deprem sırasında sizlerin de bildiği gibi Malatya'da dört vatandaşımızı kaybettik. Elazığ'da da birçok vatandaşımız vefat etti. Öncelikle depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, Yüce Allah'tan bir daha böyle afetler bizlere e, yaşatmamasını dua ediyorum. Ee, o günden bugüne e, vatandaşlarımızın e, acil ihtiyaçlarının deprem hemen sonrasında karşılanması kapsamında gereken yapıldı devletimiz tarafından. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla sürecin başından itibaren vatandaşlarımızın mağdur olmaması için her türlü imkanı sağladı devletimiz. Kışın olmuştu deprem. Barınma ihtiyacı yok, önemli bir ihtiyaç haline gelmişti. Burada da Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız devreye girerek TOKİ tarafından konut yapımına başladılar. O günden bugüne kadar Malatya'da konut yapımında çok ciddi ilerlemeler kaydettik. Çok büyük oranda depremzedelerimizin barınma ihtiyaçlarını karşılamak üzere konutlar inşa ettik. Konutlar kapsamında TOKİ tarafından bugüne kadar e, çok katlı konutlar kapsamında dört bin seksen sekiz konut yapımına başlandı. Bunların iki bin yedi yüz kırk dördü teslim edildi. Halen devam eden bin üç yüz kırk dört konutumuz var. E, buradaki e, gecikme özellikle Pütürge ilçe merkezi ve Doğanyol ilçe merkezinde kentsel dönüşümle birlikte yapılan konutlardan kaynaklanıyor. Onların da yapımı süratle devam ediyor. İnşallah iki bin yirmi iki yılında o konutlar da tamamlanarak vatandaşlarımıza teslim edilecek. Battalgazi ilçemizdeki şu anda Alacakapı Mahallesi Battalgazi sınırlarımız içerisinde iki bin seksen bir çok katlı konut e, e, yapımına başlandı. Doğanyol'da dört yüz yirmi dört, Kale'de dört yüz otuz dokuz, Pütürge'de beş yüz on dokuz, Yeşilyurt ilçemizde de altı yüz yirmi beş konut yapımına başlandı. E bunlardan önemli bir kısmı tamamlandı.
E, şu anda e, köy konutlu olarak yapımına başlanan e, bin yüz otuz dokuz konut var. Bunlardan altı yüz doksanı tamamlandı. dört yüz kırk dokuz köy konutunun yapım çalışmaları halen devam ediyor. Bunlar da kısa zamanda tamamlanacak. Toplamda üç bin dört yüz otuz dört konutun yapımı tamamlandı ve teslim edildi. Vatandaşlarımıza barınma amaçlı olarak kendilerine e, teslim edildi bu konutlar. E, şu anda devam eden bin yedi yüz doksan üç toplam konutumuz var. Bunların bin üç yüz kırk dördü çok katlı, dört yüz kırk dokuzu ise köy konutları kapsamında inşaatları devam ediyor. İnşallah onları da kısa zamanda bitireceğiz. Ee, ilçe merkezlerinde e, depremzede olup da e, konut talep eden vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını karşıladık. Hatta kırsal mahallelerden e, mahallelerinde yerinde konut istemeyip de ilçe merkezinden talep edenlere de konutlarını sağladık. Dolayısıyla Malatya yirmi dört Ocak iki bin yirmi depreminden sonra e, büyük mesafe aldı, iyileştirmeler yaptı ve devletimizin sağlamış olduğu olanaklar çerçevesinde de vatandaşlarımızı sıcak yuva sahibi yaptı. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın İçişleri Bakanımıza, Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımıza, TOKİ yetkililerine, AFAD yetkililerine e, ve depremden bugüne kadar hep birlik halinde hareket eden ilimizdeki tüm milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, e, sahada çalışan bürokrat arkadaşlarımıza, memurlarımıza çok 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 teşekkür ediyorum. Çünkü e, hakikaten burada büyük, büyük bir emek var. Vatandaşlarımıza sıcak yuva temin etmek için herkes seferber oldu. E, bunun dışında Malatya'da halen devam eden çok sayıda kentsel dönüşüm çalışması var. E, dolayısıyla e, talep eden vatandaşlarımızın e, ev sahibi olamaması gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Buradan ricamız vatandaşlarımızdan, eğer köylerinde, e, mahallelerinde köy, konut yapılması mümkün değilse, uygun yerleri yoksa ilçe merkezlerinden tercihte bulunsunlar ki e, en azından önümüzdeki e, süreci zor durumda geçirmesinler diye e, temenni ediyorum. Biraz önce belirttiğim gibi köy konutları dışında köy konutlarında da e, inşallah e, o yaşanan zorluklardan kaynaklanan e, gecikmeleri de kısa zamanda telafi edeceğiz. Şu anda bitme aşamasında olan çok sayıda köy konutu da var. Bunlar da bittikten sonra e, Malatya artık depremi e, barınma açısından e, atlatmış olacak.
Deprem Allah kimsenin başına vermesin. Zor bir şeydi, süreçti. Yani ne bileyim yani kardeşim. Allah öyle bir daha tekrarını nasip etmesin bizlere, ülkemize de, bizlere de. Yani zor bir süreçte geçtik. O zaman evler yıkıldı, işte bazıları evsiz kaldı, yursuz kaldı ama devletimize Allah size ağırlık vermesin. Evleri yaptı, bir yıl içinde geri teslim etti hepsini. Evlerden memnunuz kardeş. Evler güzel, oturumu da güzel, şeyi de güzel, her şeyi dört dörtlük. Yani memnunuz evlerimizden.
Tabii zarar gördü, yıkıldı, yerine bir oldu. Oradan çıktık biz işte başka kiraya çıktık. İşte şimdi de buraya üç aydır ki buradayım. Ya, razıyız abi. Evimiz iyi, yerimiz güzel. Biz çok razıyız. Kurban olayım onlara, Allah hayırlı bir ömür versin. Allah razı olsun. Devletimiz çok iyi bir devlet.